Akşam yemeği bütün aile toplanıyoruz. O gün ne olduysa onunla alakalı bir mevzu açar. Sonra o mevzu nasıl olduysa Siyer-i Nebi'den <laughs> veya Kelam-ı Kibar'dan veya eskilerden, yaşanmışlıklardan, ariflerden, ulemadan bir hazretin menkıbesine döner. Yemek sırasında o devam eder. Gündelik bir hadise. Nasıl oldu biz onu anlayamazdık yani. Yemekten sonra da çok kısa, yani 3-5 dakika daha biter.
40 yıldır katılım bankacılığının öncüsü Albaraka Türk, Sadettin Ökten'le Zevk-i Tahattür'ü sunar.
Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Zevk-i Tahattur'a. Programı böyle oturup sadece yapıyor değiliz. Bazen biz de bir açıp ne konuştuk diye bir seyrediyoruz. Hatta dönüp bir daha seyrediyoruz filan. Seyrederken de, programı yaparken de pek çoğunuzun da benzerini hissettiğini düşündüğüm bir duyguyla baş başa kalıyorum. Allah'ım ne güzel zamanlar yaşanmış diyorum kendi kendime. Allah'ım ne güzel insanlar varmış. Bu hal ne güzel bir halmiş diyorum. Sonra bütün bunların adını koymaya çalışıyorum. Fakat işin içinden çıkamıyorum. O zamanları, o haleti, o yaşananları bu kadar güzel kılan, dönüp de bizi bu kadar etkileyen oradaki şey ne idi diye. Şimdi müsaadenizle sizin de benim de içinden çıkamadığı bu durumu ehline arz edelim. Evvela hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim.
Hoş bulduk efendim, hoş bulduk.
Sonrasında bunu sorayım. Bu programlar bize ne yapmaktadır?
Doğrusu ben de bu programları yaparken geri dönüşlerin bu kadar etkili olacağını düşünmemiştim, hayal etmemiştim, tasavvur etmemiştim. Fakat ben geri dönüşlere merak etmiyorum ama sizler veya başka zevat bu programları seyreden insanlar geri dönüşlere merak ediyorlar ve onu söylüyorlar. Feedback dediğimiz geri dönüşler. Büyük bir neşeyle, büyük bir hasretle, büyük bir güzellikle seyrettiklerini söylüyorlar. Ben kendi kendime yahu diyorum. Ben işte İstanbul'da 40'lı yılların başında doğmuş, 50'li 60 yıllarda okumuş, sonra çalışmış bir insanım. İstanbul, Tarihi Yarımada, Bayezid, Fatih, işte Atikali, Aksaray, bu muhitlerin çocuğuyum. Orta halli, Müslüman bir aileden geldim. Çevrem yani Babam, annem, büyüklerim, komşularımız hep bizim gibi insanlardı. Ben de sıradan bir hayat yaşadım öyle, yani çok entelektüel, efendim çok lüks, herkesin erişemediği bir hayat yaşamadım. Nedir diye merak ettiğim zaman şu çıktı karşıma. O dönemin insanı hayatını tevekkül ve muhabbet üzerine bina etmiş bir insan. Tevekkül ve muhabbet. Bunlar ikisi birbiriyle çok alakadar, çok yakın iki kavram. Tevekkül yani siz hasbinallah ve nimel vekil diyorsunuz. Ne güzel bir vekil o. Ve o vekaleti verirken de muhabbetle Cenab-ı Rabbil Alemin'e bağlanıyorsunuz. Nasıl bağlanır bir kul Cenab-ı Rabbil Alemin'e? Şöyle bağlanır. Onun emirlerini yerine getirir. Evamirini ifa eder, nevahiden içtinab eder. Nehirlerinden kaçınır, nehirlerini yapmaz. Sonra yetmez. Bütün mahlukata hizmet eder. Bu hizmeti geçen de yine bir aziz dostla konuşurken dedi ki sizin anlattığınız hayat işte 50'ler. 49'da ilk mektebe başladım. 64'te de teknik üniversite bitti. Şöyle hesap yapsak 15 sene. Ondan sonra işte doktorası, moktorası onları sayma ama yani ilk mektep, orta mektep, lise, üniversite 49-64. Sizin dedi bu hayatınızda normal olarak yani bir annenin, babanın, bir büyüğün veya sıradan bir insanın hitabında daima bir dua vardı dedi. Yani sıradan insanların duası. Mesela dedim nedir? Dedi ki alışveriş yapıyorsunuz. Size diyor ki malı satan bereket versin diyor. Siz de ona bereketini gör diyorsunuz. Peki bereket nasıl bir kavram? Maddi bir şey yani. 2 kilo üzüm aldınız veya fasulye veya patates pazarcıdan. Kesenize Cenab-ı Rabbil Alemin bereket versin. Bereketle kanaat eş kavramlar, kanaat ve bereket. Cebinizdeki para artmaz. Sizin o paraya olan bakışınız değişir. Sizin ihtiyaca olan yaklaşımınız değişir. Rahmetli valide, yeğenim küçük bize gelir, bizde kalır, büyüyor yani işte 5-6 yaşında bir çocuk. Derdi ki bana dayı bizim her şeyimiz var, böyle uzatır. Tatlı, ufacık, her şeyimiz var. Ben şimdi bakarım bir mühendis gözüyle. Mesela evde buzdolabı yoktu o zaman ama her şeyimiz var. Nereden? Anneannesinden, annemden geliyor. Evladım elhamdülillah her şeyimiz var. Öyle bir itminan. Ne bu kanaat işte bu. Eksikler yok mu? Bir sürü eksik var. Ama onları görmüyor kalp.
Geri geldiği zaman temin ediliyor bir şekilde. Ama o eksik sizin hayatınızda ağırlıklı olarak sizin varlığınızı dibe çöktürmüyor. Kanaat bunun için çok mühim bir şey. Kanaat olunca bereket de geliyor zaten. Parayı sarf etmiyorsunuz ki her şeyimiz var gibi.
Yine Celalettin Hocam'dan bahisle anlatmıştınız efendim. Okula giderken elimi öpeceksin.
O
O el öpme bir duanın vesilesi oluyor.
üniversiteye giderken o. Liseye giderken yoktu çünkü işte Beyazıt'tan çıkıyorsun. Beyazıt Meydanı yürüyorsun. Şehzadebaşı Vefa Lisesi. Cebinde de kantinden simit alacaksan 25 kuruş var. <laughs> Yeter o sana yani. Ama teknik üniversite öyle değil. Beyoğlu'na gidiyorsun. Ha, <laughs> yani cebinde de 25 kuruş olmaz artık yani üniversite talebesisin. O zaman sabahtan derdi ki her sabah mektebe gitmezden önce hiç okul dememiştir zaten. Öğretmen de yoktu onun dilinde, muallim ve müdür ve muavin. Evet. Elimi öpeceksin, ben sana dua edeceğim. Bunu söyledik bir yerlerde galiba.
Evet.
Bir
Dua neydi efendim orada? Allah zihin açıklığı versin.
zihin açıklığı versin. Allah seni her türlü tehlikeden muhafaza buyursun.
Peki yine şimdi biz mesela çocuklarımıza duaya çok ihtiyaç yok. Zaten en güzel okullara gidiyorlar. Öğretmenleri var.
Servis kapıda. Tabii.
Niye dua edeyim ki o çocuğa?
Tabii. Aklımıza bile. Yine bir aziz dost, toplamda tanıyordu, isim vermeyelim. Dedi ki yani hayatında dindarlığı öne çıkan ailelerde dahi dua kelimeleri hiç yok gibi dedi yani. Dersini çalıştın mı, kursa gittin mi, bilmem ne, işte testi çözdün mü, Allah zihin açıklığı versin, Allah işini kolay getirsin. Mesela valide, Allah seni iyi insanlarla refik etsin. Pederin vefatından sonra özellikle. Şimdi ben pederin vefatından sonra delikanlı adam, parlak bir öğrenci, daha sonra asistan vesaire. Annem de ne yapsın yani, nasıl dua etsin? Allah seni hayırlı ve güzel, salih insanlarla bir araya getirsin. Refiki de onlardan seç türünde. Çünkü hal, tabii Fethi abiden hal saridir. Sen zannedersin ki ben bu adamla muaşeret etsem onun hali bana geçmez. Anında geçer derdi Fethi abi. Hiç fark etmez. Hal saridir. Çok kısa değil mi? Hal saridir. Şimdi yeni tabirle motto. Darb-ı mesel. Hal saridir. Aman ya Rabbi. Ya böyle. Ne yapalım? İşte böyle dualar çok vardı. Mesela su ister, su gibi aziz ol. Çok yaşa, muammer ol. Ablama çok dua etmişlerdi, merhume doktor ablama. Ayağın Kabe'ye varsın. Hakikaten yani çok dua almıştır. Ayağın Kabe'ye varsın. Kabe ile beraber yaşadı zaten. Ravza ile ve Kabe ile beraber. Uzun bir ömür sürdü ve orada kaldı.
Eski şeyimizde biraz evvel de söylemeye çalıştığım gibi tevekkül ve muhabbet başlangıç, hayata karşı yaklaşım. Ondan sonra da tabii bunun karşılığı kanaat ve bereket.
Benden şunun biraz etkisi var mı diye düşünürüm efendim. Mesela tevekkül ve muhabbet, dostlar dinlediler. Evet, bunlar hayatımda olması lazım diyorlar. Tarifini de kitaplardan bakıp öğrenebiliyoruz. Ama bildim diye ya da olması gerektiğine inandım diye ne ben mütevekkil bir insan olabiliyorum ne de muhabbetli birisi.
Örnek görmeniz lazım.
Evet.
Örnek. Numune-i imtisal derlerdi eskiler. Örnek görmeniz lazım. Şimdi ben birazcık böyle hani min gayri haddin felsefe yapayım mı?
Estağfurullah, lütfen.
Tabii felsefe değil de bir yani ibretamiz bir hadise. Cenab-ı Rabbil Alemin kullarını halk etti. Ve onlara emirleri ve nehileri kendi cinsinden, kendi cinsimizden ama seçkin bir kul vasıtasıyla tebliğ buyurdu. Neden? Çünkü bizim öyle bir örneği görmeye ihtiyacımız var. Yapımız öyle. Eğer biz programlansaydık, şimdi var ya bu bilgisayarda programlanıyor, adam bir şey yüklüyor, makine ona göre çalışıyor. Öyle değiliz biz. Kitabullah'ı okur, ona göre program halinde eylem yapardık. Hayır, bizim görmemiz lazım. Efendim diyorlar Cenab-ı Resulullah, Risalet Penah Efendimiz fiziken bu alemde değil, manası bu alemde ve varisleri var. Bulacaksınız, bakacaksınız. Varislerinin yazdıkları var. Onlar şerh ediyorlar. Sünnet-i Seniyye'yi. Ben öyle bakarım hadiseye. Sabah evde işte çay içerken böyle hatıralar, bu arada çok meşgulüz hatıralarla vesaire vesaire. Pederin okuduğu bir beyit geldi aklıma. Evvel ne idi ne oldu bilmem, lebriz idi ol ne doldu bilmem. Ben 5-6 yaşlarındayım. Demek ki bayağı evvel. O bayağı söylemeyeceğim, bereketi kaçmasın diye. Bunu okur. Ben dinlerim. Aklımda kalır. Sonra gördüm ki Şeyh Galip de bu Hüsnü Aşk'ta Cenab-ı Risalet Penah Efendimizin Miraç hadisesi hakkında fikrini söylüyor Galip. Evvel neydi? Efendimiz ne oldu bilmem diyor. Benim aklım ermez Risalete diyor. Peki Miraç'ta bir şey doldu. Lebrizi de oldu. Ağız ağza doluydu. Ne doldu onu da bilmiyorum diyor yani. Şimdi aklımız ermez bizim. Ama bizi görürüz o insanları. Sezeriz. Haline imreniriz. Deriz ki ne güzel adam. Niye? Rahat yaşıyor. Mutlu, müstani. Gına içinde. Elgani onu besliyor. Üstü başı hiç mühim değil. Gönlü rahat, gönlü ferah ve gönlündeki o muhabbetten, o güzellikten, o yeni tabirle enerjiden size de veriyor. Karşılığında bir şey istemiyor. Şu kadar ödeyeceksin demiyor.
Böyle adamlar vardı. İşte bizim medeniyetimiz bunlar üzerine kurulmuş idi, kurulmuştur ve devam edecek inşallah. Bizim böyle insanları görmeye, hallerinden istifade etmeye, niye? Hal saridir. Hal saridir. O büyük potansiyel. Sen buradasın. Düğmeyi açtığın zaman hop bileşik kaplar sana da gelir o halde. Ne kadar ne kadar gelirse. Orada da kanaat var. Ben de şunu olayım demeyeceksin. Ya.
Peki şunu olayım diyeni de onu oldurmuyorlar galiba.
Evet.
Peki efendim şunu da sormak isterim. Mesela
Bir kıssa anlatayım mı?
lütfen, lütfen.
<laughs> Merhum azizimden dinlemiştim. Şimdi tabii böyle bir derviş Mehmet vardır bir yerlerde. Bir derviş Mehmet varmış. Kıssa böyle başlıyor. Derviş olacak, Mehmet de olacak ismi sıradan. Derslerinde bir istikamete doğru gitmek istermiş, ilerlemek istermiş ama bir füyüzatta olmazmış. Efendiciğim şu rüyayı gördüm. Efendi baba dinliyor. Mehmet diyor derse devam et diyor. Tabii yani o rüyanın sadık veya sadık olmadığını anlıyor. Edgasul ahlam mı değil mi? Efendi bunu biliyor yani. Miskalde tartıyor. Kuyumcu terazisi gibi. Efendi baba şu rüyayı gördüm. Gülüyor baba hazretleri. Derse devam et diyor. Sonra bir gün demiş ki Mehmet demiş sen bu akşam tuzlu balık ye. Ama su içme. Manaya bakalım yat ne göreceksin? Sabah gelmiş. Aman demiş efendim bir mana gördüm. Çağlayanlar akıyor pınarlar. Doya doya içtim kanmadım. Doya doya içtim kanmadım. Ha demiş bak tuzlu balığı yedin, su içmedin bunu gördün. O şekilde yanarsan kalbin, o tuzlu balığı yedin miden yandı. Kalbin de öyle suya, manaya, nura, aşka, muhabbete hasret çekerse sen de görürsün. Mehmet olayı anlamış mı bilmiyoruz. Orasını söylemezdi. <laughs> Orası herkesin kendi irfanına kalmış. Orayı terk ederdi, bırakırdı. Umumiyetle de böyle bir güzel şey olunca hadise, efendim irfanınızı arz ederiz. Yahut irfanınıza terk ederiz. Yorum size ait. Birbirine bağlamazlar. Öyle bırakırlar. Aksın hadise. Lojik çok araya girmesin. <laughs> Hadise aksın bakalım ne zuhur edecek. Ya böyle.
Şimdi bu programlardan ya da sohbetlerden bazı öğrendiğimiz şeyleri hayata tatbik etmeye çalışıyoruz. İki tanesini soracağım. Evvela birisi. Mesela sabah tam namazda geç oluyor.
8'den aşağı düştü mü şimdi?
8'li hala geçiyor İstanbul efendim tabii.
Geçiyor değil mi? Baktım ben Şubat'ın ortalarına doğru 8'den aşağı düşüyor mübarek.
Tam böyle Muhammed'in okula gidiş vakti. Kalkıyorum böyle bir kapıda. Babacığım gidiyorsun. Allah zihin açıklığı versin. Haydi hayırlı dersler. Allah'a emanet ol.
Evet.
Diyebiliyorum.
O nazar bile çok mühim çocuk üzerinde.
Eyvallah.
Baba nazarı, ata nazarı ve hayırda söylenen, gönülden yapılan dua. Onun şahsiyetini biçimlendiriyorsunuz siz.
Mesela 3-5 Allah'a emanet ol'dan sonra bay bayı terk etti uşak. Kapatırken bay bay demiyor. Babacığım Allah'a emanet diyor.
Bitti o kadar.
Eyvallah. Şimdi bunu yapabiliyoruz efendim. Fakat büyük bir markete gidip alışveriş yapınca tezgahtar kıza Allah bereket <laughs> versin ve bereketini gör olmuyor.
Olmaz. Olmaz.
Bazılarını taşıyabiliyoruz bugüne. Bazılarını taşımakta zorluk çekiyoruz. Ne yapmak lazım?
Biz şöyle yaptık, yapmıştık. Şimdi bizim tezgahtar hanım kızımıza selam veriyorduk ve parayla alakalı değil, onun hakkında hayırlı temennide bulunuyorduk. Allah sizi iyilerle karşılaştırsın gibi. Çok memnun oluyordu. Şimdi tabii artık alışveriş yaptığımız büyük bakkaliye bizim çok yakın dostumuz. Oradan her türlü muhabbet geçiyor. Ama işte diyelim ki büyük bir süpermarkette alışveriş yapıyor. İsmini vermemize gerek yok. Orada çalışan hanım kızlar vardı. Birkaç zaman sonra dediler ki siz bizim tesadüf etmediğimiz bir insan tipisiniz. Çünkü ya kredi kartı ya işte bilmem o mağazanın kartı ya şu ya bu. Hep bunlar konuşuluyor. Siz önce bir selam veriyorsunuz. Hayırlı günler kızım diyorsunuz. Kolay gelsin diyorsunuz. Sonra ayrılırken de Allah'a ısmarladık. Allah sizi iyilerle karşılaştırsın. İşiniz kolay gelsin diyorsunuz. Bu dediler bizim hiç rastlamadığımız bir şey. Gittiğimiz yerde de bir böyle Ege kıyılarında yazın çok insanın yoğun geldiği bir yer. Biz de umumiyette sonbaharda ve erken ilkbaharda gidiyorduk. O furya başlamadan çok iyi geliyordu çocuklara. <laughs> Çünkü o furya acayip bir şey ya. Evet, böyle. Yani yapabilirsiniz. Yani o yapılmayacak bir şey değil. Önce o çocuklar şaşırıyorlar. Ama bir iki gidince bir de halinizden, tipinizden, davranışınızdan, sükunetinizden çok etkileniyorlar. Aa, o da mı eksik kaldı? Koş onu da al. Böyle bir şey yok. Eksik kaldı bir daha sefere alırız. <laughs> Dur bekle bilmem ne, öyle bir şey yok yani. Bekle peki buyur efendim siz geçin biz arkadan kalırız. Çünkü insanlar öyle. İşte 5 parça alan filan kuyruğa gitsin, 6 parça alan pişman kuyruğa gitsin. Hangisine gidersek gideriz. Bizim vaktimiz çok zaten yani. Ötekinin de vakti yok da farkında değil garip yani. <laughs> Onda vakti çok.
Yok zannediyor.
Ne yok zannediyor yani. O kadar.
Eyvallah. Peki o zaman mevzuya, sorumun ikinci kısmına gelelim. Peder ve muhiti. Geldik şimdi bu bölüme. Orada hayatımdan portrelerden hatırladığım, etkilendiğim ve hayatımıza adapte etmeye çalıştığım bir hususiyet var. Celalettin Hocam'la yenilen akşam yemekleri ve orada dönen sohbetler.
Evet. O, evet.
Oraya gidelim mi?
Gidelim hay hay. Şöyle yani niye akşam yemekleri? Çünkü benim hatırladığım yani 47 ve sonrası, 5 yaşı ve sonrası için babam merhum muallim. Akşam üzeri eve geliyor. Vefa Lisesi, sonra Darüşşafaka, sonra İmam Hatip kursu, sonra İmam Hatip Okulu. Akşam üzeri yani 2'den sonra eve geliyor. Ablalarım da okuyorlar, üniversite talebesi. Akşam yemeği bütün aile toplanıyoruz. Sabah ve öğlenleri annemle ben evdeyiz. İnsanlar erkenden çıkıyorlar toplu halde. Ha hafta sonları. O zaman tatil hala da öyle ya, pazar günüydü. Cumartesi çalışılıyordu çünkü cuma yarım gün. Hafta sonları pazar kahvaltısı yapılıyordu ama peder pek kahvaltı etmezdi yani. O kendine göre bir usulü vardı. Akşam yemeklerinde o gün ne olduysa onunla alakalı bir mevzu açar. Sonra o mevzu nasıl olduysa Siyer-i Nebi'den <laughs> veya Kelam-ı Kibar'dan veya eskilerden, yaşanmışlıklardan, ariflerden, ulemadan bir hazretin menkıbesine döner. Yemek sırasında o devam eder. Gündelik bir hadise. Nasıl oldu biz onu anlayamazdık yani. Yemekten sonra da çok kısa yani 3-5 dakika daha biter. O arada işte onun bir sade kahvesi vardı günde. 2 tane sade kahve. Akşam yemeğinde evde, öğleyin okulda içermiş. Sonra emekli olduktan sonra artık yani hayatının son yıllarında şeye giderdi. Yüksek İslam Enstitüsü'ne. Onun dersi olmadığı günler evdeydi. Haftada bir gün dersi vardı. Öğleyin de içerdi o kahveyi. O hadise biter. Biz böylece günceli yani o günlük yaşananı kadim zamanlarda ve kendi medeniyetimizin yaşandığı biçimlerdeki değerlerle açıklama, izah etme, yorumlama imkanını dinlemeye kavuşurduk. Böyle bir imkana sahip olurduk, olurmuşuz. Şimdi ben ona bakıyorum. Bugünkü hadisata baktığım zaman Diyorum bu yeni bir şey değil. Eskiden de böyle vardı. Niye o günlere referans veriyorum çünkü yani. Bir şey şaşırıyor musun? Zaman zaman şöyle şaşırıyorum. Olmayacak adamdan olmayacak fitne çıktığı zaman <laughs> yani üzülüyorum da keşke yapmasaydı diyorum. Şaşırmam da o. Onun ötesine pek de şaşırmıyorum yani. Bitmez. Mesela haddi aşanlar var. O had meselesini biz o zaman öğrenmiştik. Firavun haddi aştı diyor. Haddi aşmasa bir şey olmayacak Firavun'a. O da Rahman'la besli. Haddi aşıyor. Şimdi de güncelden haddi aşanları görüyorsun. Yani yok orayı isterim, burayı isterim, ben ne yaparım? Diyorum ki ya korkma, haddi aşanlara bir Musa gelir. Mesela babam çok üzerinde dururdu. Esatürül evvelin demeyin bunlara derdi yani. Cenab-ı Allah abesle iştigal etmez. Bunları anlatıyorsa mutlaka bir hikmeti vardır kullarına. Sure Yusuf'tan mesela çok bahsederdi. Derdi ki o Efendimiz'e beyan buyuruyor ama o beyan buyurdu bize derstir derdi yani Efendimiz üzerinden. Abese suresinden de bize derstir. Böyle bakın derdi hadiseye. Bu Ahsenül Kasas, ben bunları anlatmasam siz bilmezdiniz diyor. Tabii bu arada bu heyteleke meselesini bilen bilir. Ben küçüğüm, büyüyorum, kısa geçerdi orayı. <laughs> Çok mühim onlar. Anlatabiliyor muyum?
Eyvallah.
Heytelekeyi kısa geçerdi yani. Ha. Bir küçük kıymık kalsın, sonra bakarsın. Öyle.
Yine o sohbetlerde mesela bizim evimizde din çok konuşulan bir şey değildi.
Çünkü hayatın içinde yani size işte ilmihali açayım şuradan şöyle buradan böyle demiyor. Kendisi hayatın içinde anlatıyor hadiseyi, güncele bağlıyor. Biz anlamazmışız. Günceli din üzerinden yani ahkam üzerinden izah edermiş. Ama güncelle başlıyor hadise.
Peki bir şey merak ediyorum efendim. Şimdi 5-6'lı yaşlar baba bir şey anlatacak. Başladığı vakit ya da sustuğunda keşke babam bir şey anlatsa diye talebiniz olur muydu?
Yok. Doyururdu çünkü.
Öyle mi?
Bu ders ağır geldi bize. Böyle kalsın aman filan yani. Aynı şey Meryem Efendi de fakire yapardı. Yahu yeter derdim. Yok yok derdi, <laughs> tamam. Bunlar böyle.
Tamam yok. Devam.
Bunlar böyle abi. Tabii şöyle yani. Hadi onu da söyleyelim. Şimdi ona bir haber geliyor yani. Ben onu hissediyorum. Anlat diyorlar yani. O da sus diyene kadar anlatıyor. Sen onu alacaksın. Şimdi işin o tarafı, manevi tarafında hiçbir itirazımız yok. Eyvallah. Ben şey söyleyeceğim size. Bizim ilmi meseleler, bilimsel diyelim ha. İşte ben Hayatımın şu son 10 senesinde bir vakıf üniversitesinde doktora yaptırıyorum. Doktora talebelerim de 40 yaş üstü. Kendi şahsiyetlerinde mündemiç bir takım hususiyetleri, kabiliyetleri farkında değiller. Ben onları görüyorum. Önce şöyle yükleniyorum biraz. Aman hocam diyorlar, şudur budur bilmem nedir. İşte biz şöyle yaptık, böyle yaptık. Tamam tamam. Acele yok, acele yok, acele yok, yavaş yavaş. Sonra bir açılıyor hadise. Bayılıyorlar. Şeyh babalar da öyle. Sizdeki kabiliyeti görüyor, farkında değilseniz korkuyorsunuz. Hadi oğlum yüz denize gir. Aa, ben yüzemem. Bir tekme, <laughs> cüp. Kuluk kuluk bir iki yok. Bak aa yüzüyorum diyorsun yani. Ama tabii nazar da var. Ben ne yapıyorum? Ben dua ediyorum. Dua ediyorum. Keselerine bereket. Çünkü hepsi medar maişet. Vücutlarına sıhhat, ruhlarına letafet, kalplerine safiyet, gönüllerine itminan. <laughs> Dua ediyorum. Ruhlarına letafet lazım. Kalplerine safiyet lazım. Keseye bereket, bunsuz olmaz. Bektaşi babası bakarmış çilçil altından şöyle. Basıldığın yeri bilmezsem sana dermiş. Uluhiyet atfedeceğim. Babalarım der, niye öyle söylüyor? Yahu her işi hallediyor diyormuş. <laughs> Bu da merhum efendim. <laughs> Her işi hallediyor diyormuş. Kapalı kapıları açıyor diyormuş yani şöyle altınları.
Eyvallah efendim.
Tabii her işi halletmiyor da avamın nas nazarında hallediyor. Dikkat et diyor Bektaş babası, her işi halletmez diyor. Dikkat et. O çukura düşme diyor. Ya.
Yok, gene Safer Efendi Hazretleri'nin onu pek severim. Allah cebinizde çok, gönlünüzde yok etsin.
Evet.
Bu da çok güzel dua.
Ah böyle işte. Parayı cüzdanına, aklını başına, aşkını gönlüne koy.
Oh.
Yerlerini karıştırma. Cüzdan da lazım, akıl da lazım, aşk da lazım. Ama hangisi sultan? Aşk sultan. Ya böyle. Akıl lazım. Fethi abi söylerdi yani. İki şey söyle, birini söyleyeceğim. Yemek yerken suyunu, yağını üstüne dökmemek için. Abi döksem ne olur? Hanım kızar da. <laughs> Öyle işte dünya hali. Bak beni güldürdün bu halimle.
Olmuş. Eyvallah.
Dünya hali böyle.
Mevla iki cihan güldürsün sizi inşallah.
Diyor, eyvallah, eyvallah.
Burada bu bölümü hitama erdirelim.
Eyvallah.
Biz bir önceki bölümde Topçu Hoca'yla Celaleddin Hocam'ın mektep çevresini konuşurken Topçu Hoca'yla merhaba mevzu var idi. Talebelik yaptı demişsiniz. Bir sonraki bölümde birazcık oradan devam edip sonra da devlethaneye teşrif eden kimseler var.
Peki, tabii.
Onları da merak ederiz. Kimler gelirdi, neler konuşulurdu, nasıl olurdu? Bir sonraki bölümde de bunu konuşalım desturunuz olursa.
Peki inşallah, inşallah. Eyvallah, inşallah, inşallah.
Eyvallah.
40 yıldır katılım bankacılığının öncüsü Albaraka Türk, Sadettin Ökten'le Zevk-i Tahattür'ü sundu.